Bugün mantı yapıyoruz. Ama Çin mantısı. Naz hadi gel.
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba. Bugün e, ilk defa deniyoruz. Nazlı Ayaz çok istiyor. E, ben Naz gelmeden bunları hazırladım.
Şimdi şu an çok of, çok bunları çok.
Anlatıyorum. Bunu da birinden gördüm Instagram'dan. Bunun içinde
Bir de bir de Maşaya kocayından ben istedim.
ha evet. E, büyük ihtimalle o da ondan görmüş zaten. Onu da çocuğu ondan görmüş. E, kıymanın içinde üç yüz gram kıyma var. E, bir tane havuç rendeledim. İnce. İki tane yeşil soğan doğradım. Bir çay kaşığı zencefil elleme. <laughs> Bir çay kaşığı zencefil ve bir tane sarımsak var.
Çekmiş.
İki çorba kaşığı da soya sosu var. Tuzlu soya sosu. Ben biraz daha tuz koydum. Ee, şu hamurun içinde bir bardak su, bir çay kaşığı tuz ve alabildiği kadar un var. Yaklaşık üç bardak e, etti. Şimdi bunu açacağız. Sonra Naz'la beraber e, onu...
Tatlı. Anne ben de açabilir miyim lütfen?
Hayır. Ben açacağım.
Neden? Az yapayım.
Bir kere denersin. Önce ben biraz açayım.
Çünkü ben...
Çek bakalım. Biraz geri çek. Şimdi ben de uzun zamandır arkadaşlar açmıyorum. Ama yavaş yavaş açacağız. Bayağı herhalde oldu. Şimdi güzel bardak bulalım.
Evet, çok büyük oldu. Bir göstersene.
Sonra bir dakika.
Şöyle bir arkadaşlar göstereyim.
Ha, şu, şu iyi. Şu iyi bence.
Kocaman oldu gördüğünüz gibi.
Bence şu. Şöyle bir büyük geniş ağzı bir tane var bizde.
Bu e, benim de annem e, bana aldı şey diye.
Şöyle.
Aa, ben de yapabilir miyim?
Dur. Bir tane sen yap hadi. Çok.
Orada yapayım, orada.
Tamam, şuraya yap o zaman. Hı. Bastır bastır bastır. Tamam.
Oldu. Ay, benim yüzümden çok şey oldu.
Tamam, bir şey olmaz. Şöyle. Şöyle. Tatlı kaşığıyla içine koyacağız.
Hı.
Biraz bol koyacağız.
Hani şöyle koysak olmuyor mu?
Hı?
Hmm. Çok var.
Çizgi filmde çubukla yaptılar. Biz nasıl çubuk yapalım? Yani orası öyle çekmiş videoyu.
Tamam.
Ama öyle olmaz o.
Hı.
Yani oluyordur belki de biz yapamayız onu öyle.
Bunlar biraz bol koyuyorlar arkadaşlar kıymasını. Ben de o yüzden biraz bol koyuyorum.
Dedim öyle bir şey. Bunlar yeniliyor mu?
Tabii ki yeniliyor. Ne yapacağız onun dışına?
Hayır, pişirilmeyen.
Hayır, pişirmeden yenmez.
Ben onlara dokunsam.
Pişirmeden yenmez o.
Ben dökebilir miyim anne?
Niye dökeceksin annem?
Kendimin yaptığımı. Ah.
Tamam, al. Al sen de. Ben şunu da koyayım.
Hep koy, ben de hepsini koy, ben onu yaparım.
Al. Hayır, koy koy sen. Buna koy.
Öyle. Şöyle şöyle.
O az oldu. Biraz daha koyacaksın. Tamam, onu koy, biraz daha alırsın.
Tamam.
Al onu. Önemli değil. Al koy onu şimdi. Heh. Şu parmağınla. Heh. Ortasını. Tamam, bence bu buna yeter.
Ben biraz temizim de.
Hı. Dokunmasın.
Ama ben buna dokun. Ama ben bu ay yumuşak yere dokunuyorum.
Elleme.
Ne?
Mıncıklama.
Bakalım.
Bence kalanı da işte kalana yetecek bak. Bence üç yüz gram gerçekten uyumlu oldu. Şimdi kapatmayı da arkadaşlar bilmiyorum açıkçası. Ama şöyle yapıyorlar.
Evet.
Bak ortaya yapıyorum.
Şöyle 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 şöyle.
Böyle bohça gibi yapalım biz. Şöyle nasıl? Bak şöyle.
He. Onu biliyorum.
Şöyle. Yani herhalde öyle diye düşünüyorum ben de. Aa, olmuyor ama neyse.
Ben de bir, bir baksak mıydı?
Aman arkadaşlar çok da önemli değil bence.
Oldu. Oldu.
<laughs> Şöyle bir top yaptım yani.
Oldu.
Şöyle bir şey yaptım.
Oldu.
Sen de yapmaya çalış hadi bakalım.
Kendimkini yapıyorum.
Evet. Yap.
Ama ben biraz çok koydum.
Sen bunu ortaya koy şöyle, tamam mı? Top.
Çıkarsana anne.
Bak şöyle top koy. Şu kenarları biraz aç Naz.
Sen çıkartır mısın? Ben çıkartamam.
Sen bunu yap bence.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben nasıl yapacağım?
Beraber yapalım. Bir dakika. Şu kenarlarını biraz açayım bunun. Bu biraz çok şey oldu, küçük. Şimdi şöyle ev, avucun içine şöyle koy.
Ha şöyle.
Şöyle yap. Büyük al.
Şöyle.
Büyük böyle. Büyük.
Elime sığmıyor çünkü.
Benim de elime sığmıyor arkadaşlar.
Ne?
Şöyle bunu kıvır, birbirine yapıştır böyle işte. Bohça yapacağız ya, bohça.
Anne ben bohça hiç bilmiyorum.
Ben de bohça bilmiyorum. <laughs>
Sen onun neden?
Yani normal mantı yapıyorum ben. Mantı yapmayı biliyorum. Ama böyle mantı yapmadım yani. Allah Allah. Böyle bunları kenarları böyle şöyle yap. Ha.
Öyle yapayım, ne olacak?
Yap öyle yap. Bizim de bizimkisi de öyle olsun. Deneyeceğiz. Önemli değil. Bence şekli önemli değil. Aa, kapatman lazım.
<laughs>
Her yeri kapatacaksın. Şöyle de kapat.
Ay.
Hı.
Aa, oldu oldu mu? Ne oldu?
Hı. Böyle yap.
Akıyor, akıyor.
Böyle yap. Hı.
Akıyor.
Ay, çok tatlı.
Yani ustası değiliz arkadaşlar, bilmiyoruz.
E nasıl yapalım?
Biraz belki için çok koydum.
Evet.
Belki de ondan olmuyor.
En küçük olan arkadaşlar şu şu şuradaki biraz çok olmuş. Ben şunu yapacağım çünkü bu az.
Bunu da böyle yapalım.
Dur bana bir bıçak var mı?
Ben sana çıkartayım. Dur ben hepsini çıkarayım. Al onu çıkarttım. Al onu. Onu alabilirsin. İnşallah haşlanır. İçi çok bol oldu çünkü.
Bence de.
Değil mi?
Şu
Ama ben dışında ince yaptığımı düşünüyorum. O yüzden
elime aldım.
valla içi böyle bol bol oldu. Hı. İçi biraz da üstü böyle şey olsun. Top gibi oldu.
Şöyle. Ha bak oluyor bu.
Öyle direkt katlama canım sen de. Biraz şu kenarlarını şöyle yapacaksın.
Ne yapayım? Onu ben öyle yapmayı bilmiyorum. Ne yapayım yani?
Ya şöyle aha tut böyle büz. Aha böyle tut büz.
Ne öyle yapacağım?
Hı. Dur içine bunu iteceksin bunların içine. İt.
İyi oldu.
Hı, şöyle. Hah büz.
Anne.
Yoksa bitmez. Bence biz bunu durduralım.
Anne.
Bunları yapalım, tekrar göstereceğiz. Merhaba tekrar.
Biz yaptık.
Biz bütün hamurları yaptık.
Sadece şu kadar kaldı.
Toplam. Bakalım şöyle çıktı arkadaşlar.
Ee, şu kadardı.
Sayalım. iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane çıkmış.
Ee, arkadaşlar az vardı. Ee, kalan hamurları gene yoğurduk. Gene e, e, işte mant, mantıyı gene yaptık.
Tekrar yap. Şimdi ben su getireyim.
E, şey kalmadığı için bunu da ben oynuyorum. Ben bunu e, oyuncak neydi? Oyuncak
Hamur.
yok, hamur değil.
Geç. Şimdi şöyle ince bir tencereye şöyle su koyuyoruz dibine.
He benim e, ben bunu oyuncak e, mutfağıma koyacağım.
Şöyle bizim haşlama aparatımız var.
Hamur.
Suya değmiyor.
Koyacağım.
Biraz değiyor ama bizim ayak ayağı yok. Bir dakika.
Hı.
Altına bir şey koymamız lazım. Bir dakika anneciğim. Çarpma. Bir tane oraya ne koyalım? Çatal koyalım. Dengeli olsun. Suya değmemesi lazım. Bakalım. Hah, süper. Şöyle mantılarımızı dizeceğiz.
Ben koyayım.
Diz bakalım.
Ben koyayım bunu da.
Ama bir şey söyleyeceğim. Acaba bir dakika dur dur. Şey, yağlı kağıt koyalım bence. Yağlı kağıtla haşlayalım. Ee, daha iyi olur.
Hmm.
Şöyle bir yağlı kağıdım var.
Ya bunun üstüne mi koyacağım? O zaman iyi.
Evet.
O zaman iyi.
Onu şöyle biraz keseceğim.
Elimle çıktı.
Evet. Biraz da şuradan keselim.
Ben hamur işi yapıyorum. Hamur işi.
Tamam, koyabiliriz bas. Direkt suya değmesin.
Bunu sadece ben yapayım. Bunu sadece ben yapayım. Tamam mı?
Koy işte anne.
Bunu sadece ben yapayım.
Hepsi sığmayabilir belki ama.
O yüzden boşluklar da koyuyorum.
Bence iki postada pişirebiliriz. Boş, çok dip dibe koyma. Yapışır. Biraz boşluklu koy. on on mesela pişirebiliriz. İlk on tane pişirelim.
Bir, bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on oldu. Bu da evet ya.
Bir tane daha koyalım hatta ya. Koy.
on bir oldu.
Şöyle bakayım. Ha, gösterelim.
on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şöyle.
E, diğerini de on iki koyacağız.
Tamam.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şunları da ayrıca pişiririz. Şimdi bunun ağzını kapatacağız. Ee, biraz buharda haşlanacak. Biz de sosumuzu yapacağız. Şimdi bunun kapağını bulalım.
Şey yapalım mı? Dur.
Bir dakika, onun kapağı nerede acaba?
on bir. Hı. Bu on iki oldu. Bu şu an aynı yapmaya çalışıyorum. Hani bir tane daha yapsaydık güzel olurdu değil mi? Çünkü çünkü ee, on iki on iki olurdu.
Yalnız onun kapağını bulamadım. Şöyle başka bir küçük kapak var. Onu buraya alalım. Şunu kirli.
Evet. Yani ne olur? Ben de hamur yoğuruyorum.
Bunu yan tarafa alıyoruz. Şimdi bunun için, e, sosu için sen şurada oyna bir dakika.
Ben oynuyorum. Tamam.
Sosu için e, ne hazırlayacağız? Soya sosu, yeşil soğan.
Hayır, ben onları alıyorum anne.
Bunu buraya koyalım. Ama dur, sosunu hazırlayacağız ya.
Ben zaten orada ortada un çok.
Çekmeceden susam çıkarır mısın?
Tabii. Ben susam çıkartıyorum.
Evet, çek elini.
Burada. Bu, bu olsun yoksa siyah susam mı?
Hayır, o susam değil diğeri. Çörek otu.
Ha.
Yeşil soğanları ben doğrayayım.
Annem yapıyor, ben de burada oynuyorum, siz de izleyin.
Bir çay kaşığı susam koyacaksınız. Çay kaşığı.
Tamam, ben bunu mu?
Evet.
Açar mısın? Ben bunu şimdilik oy oynayayım.
Açayım. Sen çay kaşığı çıkar.
Tamam. İş üstü iş yani. Ben iş yapıyorum, sen iş yapıyorsun. Ay. Bu kadar. Ay, olmaz. Bu kadar. Bu kadar bak.
Evet, koyalım. Evet, ben de yeşil soğanları koyayım. Bir tane yeşil soğan koyuyorum.
Şöyle ben karıştırıyorum anne.
Hı hı.
Bence az daha koyayım bundan.
Hayır. Şimdi biraz soya sosu koyacağız. Şöyle.
Her yere dağıldı.
Biraz soya sosu koyduk.
Ben. Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel gözükmüyor mu?
Biraz da pul biber koyuyoruz. Tuz koymuyoruz çünkü bizim soya sosumuz tuzlu. Şöyle biraz kırmızı biber koyalım. Karıştırabilirsiniz.
Çok güzel gözüküyor var ya. Bu acı değil mi?
Şu an biraz kırmızı biber koyduğumuz için acı oldu.
O zaman şimdi haşlayalım mantılarımızı.
Ana. Bunu, bunu sonra koyuyoruz değil mi?
Ona, ay, ona batıracağız, öyle yiyeceğiz.
Bunu. Oo, o zaman çok iyi. Ama e, koşa, ay ko, koşa dedim. E, Maşa ve koca ayının e, koca ayı bandırmamıştı. Ben öyle bir şey görmediğim için bunu ona koyacağız sandım.
Ama normalde yapılıyor tabii ki.
Şu an ben oynayayım, siz de sıkılmayın diye.
O zaman görüşürüz. Birazdan pişince tekrar karşılaşacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee,
Çin usulü salatalık yapıyoruz.
ben en çok onu istiyordum. Onu istiyordum. Burada diğer videodan kalma e, şey pişiyor ne?
Mantı, Çin mantısı.
Mantı pişiyor. Şimdi mantı pişiyor. Şu an o yüzden nereden ses geliyor demeyin. Yani iki şey aynı.
Şimdi önce başlarını bir atalım.
Aynı. Yani evet aynı anda.
Anda yapıyoruz.
Bir çok mutluyum. En sevdiğim şey.
Şimdi şöyle chopstickler var. Şu şekilde.
Evet. Onu ortasına koyuyoruz.
Salatalığı iki tane chopstick'in arası, arasına koyuyoruz.
Sonra çık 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 kesiyoruz.
Ama bu chopstickler bence daha kalın olmalı ya. Ya da bu chopstick yerine bir bıçak kullansak. Dur bakayım.
Bıçak bence olmasın anne.
Yanlarına şöyle kalın, bir dakika, aynı şekilde olsunlar ki. Hı. Şöyle bence daha iyi. Çünkü arada boşluk kalmasını istiyoruz.
Evet.
Tam kesmemek için.
Arkadaşlar burada biz e, abimle birlikte e, şey yapacağız.
Şöyle.
E, noodle yiyeceğiz o Çin mantısını. Abi gel. Merhaba de. Sadece bunu merhaba.
Merhaba.
Abi şu an seni görmediler.
Merhaba.
Şöyle.
O annem böyle ters geçiyor.
Ha, bakalım. İnşallah becerebilirim. Tamam. Sonra ters çevireceğiz. Şöyle.
Yok.
Emin miyiz?
Şuradan anne şuradan.
Aslında aslında
Hı?
Orada e, şöyle şey yap.
çizgileri görmek için.
Ha?
Anne böyle.
Bu sefer de böyle yapacağız.
Canım öyle bir çekti ki.
Deneyeceğiz arkadaşlar. Belki de belki de olmayacak.
Noodle'ımız burada. Evet. Noodle'ımız burada. Noodle'ımızı olacaklar.
Bakalım. Aa, gerçekten oldu.
Anne anne anne.
Bakın şöyle oldu. Tam açılıyor.
Bu sefer ben yapayım.
Tamam, o zaman ben yerleştireyim.
Ben de sen tut.
Tamam. Ben tut ama elimi kesersin.
Kesmem kesmem.
Bak hep yanlamasına. Dur.
Tamam tamam.
Yavaş, çok bastırmadan.
İki, üç.
Çok kalın kesme.
Hı.
Acele etme. Acele etme. Yanlamasına. Tamam.
Tamam.
Bekle. Şimdi şöyle çeviriyorum.
Ha, sen tutma.
Ha. Tutmazsam kayıyor. Yavaş.
Ama şunu biraz daha şey yap.
Çek elini. Hı. Bekle. Hemen değil. Bekle. Önce gör nereye kestiğini. Yavaş.
Tamam, görüyorum anne.
Evet. Dur.
Anne.
Hemen kesmeye başlıyorsun anneciğim. Evet. Bitti.
Evet.
Bu da böyle oldu. Ama bence daha ince yapmalıyız.
Ama ben bir şöyle yapayım ben de.
Bu sefer daha ince yapacağım.
Çok güzel.
Çek elini. Göremiyorum. Bu sefer daha ince yapacağım arkadaşlar.
Burada arkadaşlar e, yerimiz kalmamış.
Bakalım.
O yüzden sildik. Şimdi geliyor. Yani bu da
Her şeyi açıklamak zorunda değiliz ya aşkım. Her şeyi açıklama şu videolarda. Benim
<clears throat> arkadaşlar burada e, bizim neyimiz?
sarımsak rendeledik.
Bunu evet.
Sosunda şöyle sarımsak, e, susam, susam yağı, pul biber koyuyor değil mi?
Tamam.
Evet. Kırmızı pul biber.
A- alayım ben.
Bakın daha güzel oldu.
Evet. Ben de kırmızı pul biber alayım.
Bir tane daha yapalım. Sen kırmızı pul biber al.
Ay şuranı sıkacağım. Bunu buraya çıkabilir miyim?
Bir dakika anneciğim. Orada kırmızı pul biber kalmadı. Dolaptan alman lazım.
Tamam.
En alt çekmecede.
Ay. Buradan.
Hı hı, hayır, burada değil.
Aa. Ay.
Buzdolabında en alt çekmecede.
Ama bak. Pul biber nerede?
Bakın. Ha, çok güzel.
Nerede pul biber?
Şimdi bunların tuz dökeceğiz.
Pul biber nerede?
En alt çekmecede. Bir daha söyledim.
Bulamıyorum.
Poşetin içinde. Bakın.
Ay.
Şöyle tuz koyduk. Bunları biraz böyle ovalayacağız.
Tek dediğim şey.
Böyle.
Tek dediğim şey. Şöyle pul biberim.
Bu biraz on beş dakika kalacakmış. Yani birazcık böyle şey olması lazım.
O sırada da biz herhalde şey videosunu yapıyoruz.
Evet. Sonra yıkayacağız.
Şu kadar. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bunu yaptık. İçine bazı eşyalar, yani eşyalarım.
Malzemeler koyduk.
Susam yağı da koyduk.
Susam yağı, susam, e, sarımsak, kırmızı tuz, e, kırmızı biber, tuz.
Hadi. Şu an şu ikisinin tadını aşırı merak ediyorum var ya. Aşırı merak ediyorum. Şurada da var biraz.
Biraz aşağı indir.
Ben canım öyle bir çıktı ki.
Ver ben yapayım. Bir dakika. Şöyle ben sıyırayım yani.
Ben de arkadaşlara göstereyim. Daha doğrusu aşkolar. Aşkolarımı göstereyim.
Şöyle karıştıralım.
Aşkolar çok güzel oldu.
Evet, iyice karıştıralım.
Ay yağlı yağlı.
Şu sosları da aralarına girsin.
Of. Canım öyle bir çekti ki anne. Ay.
Şu harika oldu baksana.
Şu biraz şey oldu.
Koptu ama bence en çok da onun arasına girdi.
Evet.
Böyle çok güzel oldu. Hı. Şu yağları özellikle aralarına girsin. Hı.
Öyle bir canım çekti ki.
Tamam. Bu da hazır.
Şimdi arkadaşlar ee, yemek tatmaya geldik.
Videomuza bir geri dönüyoruz.
Burada bir noodle'ımızı da yaptık.
Naz sen kırmızı biber koydun mu hepsi full? Az mı koydun, çok mu koydun?
Az
Az mı koydun? O zaman bu abinin olabilir senin. Evet, noodle. Sonra şöyle mandularımız. Şöyle göstereyim. Evet, soy Evet, bu da soya sosumuz.
soya sosumuz geldi.
Bu da salatalığımız.
Evet.
İkisi sizin, ikisi babanız da benim.
İlk ben e, şey yapacağım anne.
Önce bunu deneyeceksiniz. Çatal vereyim.
İlk ben değil. İlk ben değil.
Dur.
Tamam abi.
Ben şu çubukları istiyorum.
Alın bakalım.
Ben çubuk istiyorum.
Çubukla mı?
Hı hı.
Ben de. Benim çubuğum var çünkü.
Peki.
Ben yapma.
Ayaz bu senin.
Tamam.
Naz bu da senin.
Bu da benim bana aldı. En büyüğünü aldın. Aa, kırık da alamıyor. O çok canım çekti. Değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Beğendiniz mi?
Hı.
Acı ama.
Tadı güzel ama acı bir tadı yok.
Tabii.
Yani garip bir kelime. Tadı güzel ama tadı yok.
Evet ve acı biraz. Hmm.
Sosunuzdan biraz alacağım babanıza. Şöyle dökeyim.
Tabii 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 tabii.
Hı hı.
Babanız denesin bakalım.
Anne hangi kazanacağım mı?
Hı?
O da yiyecek.
Ben sonra deneyeceğim.
Sadece bir tane yerim bu arada.
<coughs> Bir tane yiyeceğiz zaten. Anne su verir misin Allah aşkına?
Şu an Kore, Japon, Çin yemekleri yiyorum.
Hmm.
Bu tutmayı bilmiyor. Ne?
Bana bak.
Sana Allah. Önce kokusu var.
Yok mu acı?
Evet. Oh, önce kokusu.
Bana da azıcık ver.
Ben çok var. Önce bak ilk bana. Lütfen.
Ya sen de büyük mü?
Naz, al suyunu.
Bana da azıcık ver.
Şimdi şu mandıları deneyin çünkü noodle hep yediğiniz şeyler. Şimdi mantı denemesi. Yaklaştır. İsteyen soya sosuna batırabilir. Şu şişeleri şöyle kenara alalım.
Ne?
Hı hı.
Ben alayım.
Batırabilirsiniz Naz şöyle. Ya da elinizle tutabilirsiniz. Batır Ayaz istersen.
Batıracağım da.
Hayır, hayır şunu batır. Bir tanesini batır şöyle.
Çok güzel tadı.
Hı.
Böyle kurallara aykırı gibi.
<laughs>
Hmm.
Nasıl?
Güzel mi?
Hadi bakalım.
Böyle. Hmm. Hmm.
Azıcık ben çünkü ben sevmedim sosu. Onun sosu iyiymiş. Taşıyor.
Hmm.
Müthiş. Yani söylemem. Mük.
Bundan daha iyi.
Ayrımcılık abi. <gasps>
Hmm. Çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Hı hı.
En çok da bunu beğendim. Var ya yapmazsan. E,
Ayaz soya sosunu beğendi bayağı.
Hı hı.
ben de anne soya sosunu aldım az. Ben de sevdim.
O zaman bu noodle'ı puanlamayalım çünkü her zaman yiyoruz. Bir de bu hazır bir şey.
Hayır bu, bununla onu yapalım.
Şu ikisini puanlayın bence. Hadi bakalım Çin mantısıyla salatalık.
Ne olduğunu göstersen anne.
Ne oldu? İçinden çıktı.
Dıt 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 dıt.
Ha. Hadi puanlamaya geçelim. Çin mantısına on üzerinden kaç Naz?
Ben dokuz.
Sen
Sadece içindeki sevmedim.
On üzerinden on.
on üzerinden on. Salatalığa Ayaz kaç?
Hı. İki üzerinden on.
iki, ne on üzerinden iki mi?
Anne ben değiştiriyorum.
Ne?
İki üzerinden on.
Öyle bir şey yok. on üzerinden veriyorsunuz puanları.
Anne on iki. on iki ben.
on üzerinden
Bu sefer on iki. Sadece bir şey olmaz.
on üzerinden on iki mi?
On iki de var.
Hah.
on iki de var.
O zaman on iki üzerinden on iki gibi oluyor. Yani yüz puan veriyorsun yani tam puan.
O zaman yirmi de yapalım, yirmi de.
Hı hı.
Neyse. Sen salatalığa kaç puan veriyorum dedin? on üzerinden.
On üzerinden iki.
Kötü mü yani? Sen sevmedin.
Tadı yok ya.
Tamam sen.
Radyo.
on üzerinden yedi.
Yedi.
Tuzu mu eksik?
Ya da yedi, altı ya da beş.
Tuz koyalım.
Çünkü ım, biraz, evet biraz tu- tuz tadı yok ve e, acı.
Acı. Tamam.
Ama buna bayıldım var ya, buna yüz vereceğim ben.
Tamam, o zaman biz sık sık bu mantı işini yapalım.
Evet.
O zaman başka bir deneme ve yemek tarifinde görüşürüz.
Oy.
Görüşürüz.